şimdi yok. Oradan bak <gülüyor> ha. <gülüyor> yaktı, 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 yaktı. Buraya, buraya, buraya. Lan çay ver, çay ver bana. <gülüyor> yaktı, yaktı. <gülüyor> yaktı, yaktı. <gülüyor> yaktı, yaktı, yaktı. Yaktı çok, çok. Yaktı. <laughs> yaktı, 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 yaktı. <laughs> Bayıldı. Düştü şöyle ya. Yaktı, yaktı çok kötü. Dur bakayım. Vay, yaktı. Bak <laughs> şimdi. <laughs> <laughs> やってやって。